Merhaba değerli arkadaşlar. Daha önceden sormuştum. Priformis sendromu nedir? Buna doğru cevap veren arkadaşları tebrik ediyorum. Priformis sendromu siyataljinin nedenlerinden birisidir. Bel fıtığı, dar kanal denilen spinal stenozdan sonra üçüncü sıradadır. Zaten bel ağrısı ya da bacak ağrısı ile gelen hastada ilk başta bizim düşündüğümüz bel fıtığıdır. Ona yönelik muayene, testler ve M R istiyoruz. M R'da bunu açıklayacak bir bel fıtığı yoksa ve hastada siyatalji bulguları varsa Priformis sendromundan şüphelenmemiz gerekiyor. Priformis sendromuna bakacak olursak kalçanın arkasında derin yerleşimli bir kastır. Bu kas sakrumda femur kemiği trokanterik majör dediğimiz yere yapışır ve büyük siyatik deliği kapatmaktadır. Şekilde görüldüğü gibi sakruma yapışıyor. Sonra gelip trokanter majöre yapışmaktadır. Kalça eklemine dış rotasyon hareketini yaptırmaktadır. Yine büyük siyatik forameni kapatmaktadır ve onu ikiye ayırmaktadır. Şimdi siyatik sinir anatomisine baktığımız zaman bunu hemen altında, bunun da bu kasa komşu olarak seyretmektedir. Bu kasın şişmesi, bu kas içinde ödem olması, bu kas içinde sertlik olması siyatik sinire baskı yaparak siyatalji dediğimizin bacağın arka tarafında siyatin geçtiği yerlere göre ağrı, sızı, kramp şeklinde ağrılara neden olabilmektedir. yüzde on hastada, Priformis sendromu olan yüzde on hastada bu siyatik sinir kasın içinden de geçebilmektedir. Bu kas kasıldığı zaman siyatik sinir baskı yaparak ağrıya neden olabilmektedir. Bu hastalık kimlerde çok görülmektedir? Özellikle spor yapanlarda, koşucularda, yanlış hareket yapanlarda bu kas antrenmanında fazla şiştiği için, fazla ödemlendiği için siyatik sinir üzerine baskı yapabilmektedir. Bunu öncelikle şüphelenmemiz gerekiyor. Gerçekten tanısı zor olabilmektedir. Buna yönelik M R'lar çektiğimiz zaman bunun tanısını koyabilmekteyiz.
Yine bu hastalarda tedavisine bakacak olursak, özellikle daha önceden atletlerde, koşucularda olduğunu söylemiştik. Bu kasların yanlış çalışmasından dolayı piriformis kası sertleşiyor, ödemleniyor ve siyatik sinir dediğimiz bu sinire baskı yapıyor. Tedavisi öncelikle fizik tedavi. Fizik tedavide bu kası esnetmeye, uzatmaya yönelik egzersizler yapılıyor. Bu tedavilerden sonuç almayan hastalarda bu bölgeye botoks, kas üzerine botoks tedavisi, amaç kas spazmını engellemek. Yine siyatikte o bölgede bir ödem varsa ultrason eşliğinde siyatik sinirin çevresine kortizon, ödemi giderici kortizon gibi iğne enjeksiyonu. Yine bunlarda sonuç alınmayan hastalarda piriformis kasını gevşetmeye yönelik kapalı ya da açık ameliyatla tedaviler yapılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.